Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizle kafa topu üç üçü üçüncü bölüme devam. Şimdik ben karakter çıkardım bayağı. Yani üç tane toplam. Bu ilk önce bunu çıkardıydım. Bu bu. Bununla oynayacağız biz. Ve flamingo yapımız ve gözümüz. Bu güçlü, ondan aldım. Şimdi oynuyorum ve ben herkesi yeniyorum. Bakın görüyorsunuz, burada ikinciyim. İkinci oldum. Hiç maç kaybetmeden bayağı oynadım ben. Kimse yenemiyor. Bakalım hadi hadi hadi. Bakalım kim var. Tamam, güçlü mü? Yok, güçsüz, okey. Adam kaç maç benim ki? Gol. He. Bu gelince yenmeye başladım. elli beş gücünde. Bundan güçlü. Ha, dur bir dakika, pardon.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor. O kafayla topu uzaklaştırdı. Topu kendi direğine çarptırıyor. Güzel bir kafa vuruşu. Risk almıyor ve rakibin saldırmasını bekliyor. Topu havada tuttu. Yerden bir şut. Top sekemiyor.
Bakalım. Hayır. Ben video gelince gaza geliyorum. Kaybediyorum. Ya bu, bu eziğe yenilemem.
Örümcek ağlar.
Bu çok ezik bir karakter benden.
Gol! Havadan vuruş. O nasıl bir şut?
Ben çok
Çok zevkli bir maç oluyor. Top kafasında, rakibin gelmesini bekliyor. Kale direğini akıllıca kullandı. Oyuncuların süper
ya. Oğlum bak git. Ben senin şimdi gücüne bakacağım.
görüyor.
Biz proyuz oğlum. Sen kimsin?
Maçı yarıladı.
Biz pro ailesiyiz. Duydun mu? Yenerim. Bir bakayım video tamam.
Sona saklayarak
Sen kimsin? Ya ya bak biz Türk askeriyiz oğlum.
gol peşinde.
Klan buldum, ondan öyle diyorum.
Gol olursa gol geldi.
Şimdi ben seni halledeceğim.
İyi vurursa gol olur. Maçta yalnızca sonlara mükemmel.
Hop, dur bekle. Hı. Ama ben buna yağdırıyorum. Ben dedim ezik.
Hala var.
Ya ya ne oldu?
Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Bak buz kaleye basmıyorum, boş. Çünkü adam üç.
İyi kurtardı.
Sen kaç?
Kafayla topu uzaklaştırdı.
Şimdi ben şimdi halledeceğim.
Yok böyle bir gol. Çift gol kullanıldı. Gol!
Ya bunun için öğretim yani.
Gol! Ve gol!
Çıkarmadım.
Gol, gol!
Yani ben şimdi göstereceğim nereden bulduğumu. Öbürkü videoda bu kadar güçlü değildik, evet.
Sürekli doksanı görüyor. Topu havada tuttu.
Ben biraz arttırdım. Biraz uzun süre.
Güzel şut.
Son saniyede doksan saniye
Nerede? Ben dedim artık kaybı. Bakın bunun gücü kaç? otuz falan, otuz beş hatta. Bir dakika. Öbürkü video izlenmedi, anlamadım. Şimdi hadi seviye atlayalım. O kadar kastım la. Bakın. Göstereceğim. Şimdi bakayım ben şu adamın gücüne. On karakteri bayağı geride. Hmm. Bu. otuz mu? Ehe, ben bunu doğuştan yenerim. Bunları nereden aldın dersen? Bu elli beş. Bunu ben şeyden başka yerden aldım. Bunu denemedim hiç. Deneyeceğim. Ama dur. Etkinliğe geliyorsunuz. Heh. Bakın böyle bir şey. Bakın. Bununla gelmiyorsunuz. Buna gerek yok. Buna da. Hı, bakın. yirmi bin altın harcıyorsunuz. Bunu alıyorsun ben. Mesela kırk dört bin alsam bunu alıyorum. O doksan altı bin. iki yüz harcasam bu. dört yüz harcasam bu. bir milyon harcasam bundan. iki milyon harcasam bundan. Ben seksen elmas harcamışım. Bunu almışım. Ben mesela yüz seksen beş harcasam bunu alıyorum yani. Zümrüt kırk bir harcamışım. Harcamışım. Yani yetmiş zümrüt şey yapmam lazım. Yani harcamam. Bakın. Ajan. Kral göz. Böyle atıyor. Aha bakın üç yüz doksan bunu alabiliyorsun. altı yüz seksen bunu. yetmiş beş kart bunu. Yeni özel bu. Atıyorum süper güç atıyorsunuz. Bunu alıyorsunuz altmışta. yüz yirmide bu. Yani ben bayağı yaptım. Bunları öğrenince ben şey yaptım. Öyle. Şimdi markete girelim. Bu bir şey yok. Oyna diyorum. Hı. Şimdi devam. Ben oynadım videodan önce bayağı. Yani hiçbir maç kaybetmedim. Bir maç bile kaybetmedim. Bunları öğrenince bu mesela yenerim. Çünkü aramızda on beş güç falan var. Maç okey. Gelin ben seni yenerim. Ayakkabısı ne benimkine. Abi
Çok hızlı geldi. Ceza sahasına doğru.
bir adam böyle yendim. yirmi bayağı yendim işte.
Kafasıyla vurdu. Kaleye baktı ve şut.
Ya abi sen benim neremi yenebilirsin ya?
Top geldi. Şut. Gol.
Adam alevli şut attı ve beni yenemedi. Hayır dur, yanlışa bas. Heh, iyi oldu. Size taktik öğreteceğim şimdi.
Yerden gol arıyor. Adeta gole kalesini kapattı. Mükemmel savunma. Üçten gol peşinde.
Gel bakalım. Hayır. At. Çift gol abi. Ben şimdi ana taktiğimiz bu.
Ama bu var. Arkadaki direğe vurursa gol olur. Hep bunu söylüyor hep yani. Ben o zaman direğe atayım gol. Böyle bir şey olsaydı millet oyunu bitirirdi yani. Oyuna biri başladı. Direğe vurursa gol olur. Herkes bunu şey yapar ya. Az sıkıntı yok. Bitti. Bir de benim bunlara harcama görevim var. Bu yeni başlamış herhalde ya. Hiç özel güç yok bunda. Nasıl, nasıl ya? Bir tane olur ya.
Kafa vuruşu geldi.
Ben yenerim arkadaşlar. Ya öbür gibi hiç videomda yenemedim ama şimdi yenerim ben.
Direğe çarptı. Rakibinin
Ya, ya. Kardeşim ne yapacaksınız şimdi? Yendim. Ne oldu? Ha. Yendim yendim.
Havadan vurdu.
Bu karakter geldi, ben bayağı yendim. Hiç yenemedim ya. İki videomu izleyen bilir. Hiç. Bir tane yenemedim. Çıkıyor bir şey olmaz inşallah. Ha, atlıyoruz inşallah. Atladık de. Hadi atla. Atladık. yirmi dört seviye olduk. Ne veriyorsun hadi. Adam. Tamam. Ya efsanevi çıksa hiç efsanevi şeyim olmadı. Hep bende olan şeylerden çıktı. beş zıplama vampir lord. Şimdi ben dört elmas okey. Hmm, nadir bunlardan okey. Şimdi bakın eve dönelim. Çok iyi. Ben taraftar da kastım. Takımın taraftarını yükseltiyorum. Mesela ben sonra bir baktım yok. Benim artı bu artırmıyor. Bakın bunu ben alabiliyorum ama bak bana bunu verecekler. Ama değmez, bu elli beş. Bu daha buralardan falan yok. Bundan buradaydı ya. Buradan çıktı yani, beni bayağı kurtaracak. Mesela ben bunu alsam oyun bitti. otuza var. Hadi bakalım baş. Niye maç yapıyorum? Biraz şey, ben atlarım level. Yeni videomda bayağı kasılırım ben. Ondan sonra gelirim. Enerji içeceğimiz var. Tür askeriyim la ben. Ha, yirmi dokuz seviye. Tamam abi, güçsüz. Hangi seviyede bilmiyorum o. elli beş bu yani. Tamam bırak, iyi iyi. Tamam. Okey.
Yani yenemez. Abi sen yirmi dokuz seviyesinde. Biz neyiz oğlum? Türk askeriyiz biz. Sen? Yabancı. Ama belki. Belki şey bu yabancı. Bu biraz Türk oyunu yani. Dur tamam attı attı. Ya bakın taktik. Bunları alın yani. Bunlar çok önemli ve zor. Boşa gitti boşa. Atmasaydım keşke zaten uç.
Yapamadığını kendi kalesine yaptı.
Az az. Sıkıntı yok.
Gol peşinde. O nasıl bir şut?
Hoşuma gidiyor. Ben adam morarmış zannediyorum ayakkabısından. Gol şey geliyor ya. Abi sen benim nereye mi yenebilirsin? Neyse. Attım. Ne var?
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Hayır hayır.
Kendi kalesini yokluyor.
Hayır.
kırk beş saniye.
Attım abi sen benim ne? Yarın ben dedim şimdi yirmi dokuz çıkar diye tahmin ediyordum. yirmi dokuz çıktı. Zaten herkes de bundan vardı. Millet bununla yeniyor.
İyi vurdu.
Benim şu uzaylılar bitmedi ya.
İşte gol.
üç gün herhalde öyle. Neyse kalsın. Ben yeniyorum abi. Neyse. İyi bari. Hadi hadi. Bakayım video devam mı? Okey. on dakika video attık dur. Bir maç daha yapalım, videoyu bitirelim. Yarın bir şeyler arkadaşlar, yarın ne istiyorsunuz onu yazın. Ama oyun kafa topundan bir şeyler isteyin. Challenge isteyin. Atıyorum Yiğit şu kadar gol at. Atıyorum Yiğit şu kadar adam gol atsın öyle. Go- görevler yazın yorumlara. Yorumlara. Atıyorum Yiğit beş saniyede iki gol at. Atıyorum. Atıyorum Yiğit şu adamı yen. Yenemezsen yok, para yok. Öyle deyin. Bir maç daha yapalım, videoyu bitirelim burada. on dakika olmuş. Ve evet arkadaşlar, öyle yani öyle bir şeyler yazın. Bir dakika. Tamam başlatalım. Tamam. Son maçımız olsun. Karakter seviyesi düştü. Dur seviyesi diyor. Enerjimiz var. Ve ben hala ikinciyim. Ben ikincilikten anlamam mı? Ya şimdi bayağı para veriyorlar. Ya boş ver birinciliği. Ne yapacağım birincilik? Ben oynarım, birinci olurum belki. Yenebilir. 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 Yenebilir.
Ama yenemez. Yenemez.
Süper güçle erken gole.
Tamam.
Süper bir gol.
Çıktı, okey.
İyi vurursa gol olur. O nasıl bir şut?
Yenemeyecek.
Kafa vuruşu geldi.
Öyle görevler yazın. Ben bakarım, yaparım. Ben bakarak yaparım. Ben yazarım bir kağıda.
Her şey bitti diyemeyiz.
Ama kaçtı. Tamam, bir maç daha yapalım. Kaçtığı için bir maç daha yapalım. Siz yazın bana görev. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam. Başlattım. Gel dur bakayım, başladık mı? Başladık. Öyle yazın. Ben yazın. Ben bakarım maç. Siz ne, ne yazdınız, ne ettiniz. Ben yazarım bir kağıda. Siz yazın ama bunu beş video önce yapabilirsiniz. Çünkü yazmayanlar var. Arkadaşlar yazalım. Yapalım yani. Yenebilir. Çok güçlü. Benden güçlü. Benden güçlü. Benden güçlüsün. Benden güçlüsün. Benden güçlüsün. Ben de güçlü karakter. Benden güçlü. Benden güçlü. Benden güçlü. Benden güçlü. Benden güçlü. Benden güçlü karakter. Benden güçlü. Benden güçlü. Benden güçlü. Benden güçlü. O zaman hayır hayır ya. Dur. Okey. İkili golüm var. Dur ama yenecek. Yenilirsen bir maç daha yaparım. Yenilirsen bir maç daha yapalım. Dur o zaman. Al. Al. Ben oğlum ben biliyorum tabii. Sen beni bilmiyorsun ama ben biliyorum. Tak. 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 Ama sen biraz hafif vuruyorsun. Biraz atağa oynuyorum. Defans oynuyorum az. Biraz atakçıyım. Şu an ben girmezdim. Defans.
Ben Beşiktaşlıyım. Don lan don. Gibi. Al. Al. Ne oldu şimdi? Bence birimiz pes etsin. Okey. Yendim. Hayır hayır hayır. Aferin. Dur şimdi. Korkuyorum. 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 Atla. Gelme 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 top. Gelme top. Gelme top. Oo, yendik. Tamam tamam. Yenilirsem lan top kaleye girecekti, yendik. Bir dakika ben başlatalım. Başlamış. Tamam. Ben şimdi benim dediğim gibi dedi, dur bekle, şöyle olmasın. Şimdilik şunu al. Heh. Dediğim gibi yapalım. Bana yazın, yorumlara yazın görevleri. Görevleri ben bakarım. Baktım. Yapılabilecek görevse kağıda yazarım. Yaparım. Atıyorum. Atıyorum deyin ki on saniye on saniyede adam sana iki gol atsın. beş saniyede beş saniyede bir gol at. Atıyorum adama yenil. Sonra alevli şutla bir gol at. Öyle şey yazın. Ben burada bitiriyorum. Ben burada bitiriyorum. Hepinize görüşürüz.